Merhaba Otokoç Fiat Samsun ailesi. Bugün sizlerle beraber bu güzel Tekkeköy havasında elektrikli beş yüz aracımızı tanıtmak üzere buradayız. beş yüz ailesinin teknolojik üyesi beş yüz E ile beraberiz. Aracımız yine full L E D tasarıma sahip ikonik farlarıyla dikkat çekiyor.
Let me show you what I
Aracımız ayrıca üstü açılabilen tavan özelliğine sahip.
got. Oh my God.
Bu sayede aracımız keyifli bir sürüş sunuyor. beş yüz E aracımız Türkiye'de La Prima paketiyle sunuluyor.
This beat is so hot.
La Prima paketinde örnek vermek gerekirse far yağmur sensörü, on yedi inç elmas kesim jantları, kör nokta uyarı sistemi, çarpışma önleyici, otonom iki sürüşe kadar teknolojik özellikler mevcut. beş yüz E aracımızda arka park sensörü, geri görüş kamerası, L E D stoplar gibi detaylar haricinde tam yüz seksen beş litrelik bir bagaj hacmi de sunuluyor. Aracımızda dikkat çeken tasarım unsurları ise açık renk deri döşemesi, dış tarafta devam eden krom detaylar, iç tarafta J B L ses sistemi, dijital klima, koltuk ısıtma gibi teknolojik özelliklerinde sunuluyor olması. beş yüz elektrikli aracımızda otonom iki sürüş özellikleri de mevcut. Aracımızda şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleme gibi özellikler sunuluyor. Ayrıca elektrikli kararabilen iç dikiz aynası, kablosuz şarj, on inç Apple CarPlay destekli tablet ekranı gibi teknolojik özellikler de sunulmuş. Siz değerli müşterilerimizi araçlarımızı incelemek, detaylı bilgi ve kampanyalarımız için Otokoç Fiat Samsun Showroom'da bekliyoruz.
Oh my.